Kraliçe güzel bir kalede yaşıyordu. Hayalini kurduğu bir kızı vardı. Çocuğun siyah saçlı ve beyaz tenli. Bu nedenle ona Pamuk Prenses adını verdiler. Kraliçe yakında öldü. Kral uzun süre yas tutmadı, bir yıl sonra saraya yeni bir kraliçe getirdi. Güzeldi ama kızgındı. Kadın yanında sihirli bir ayna getirdi. Her gün onun içindeki yansımasına hayran kaldı ve ona aynı soruyu sordu: Dünyanın en güzel kim? Ayna her zaman sadece gerçeği söylemiştir. Bu nedenle kraliçenin güzelliğini dürüstçe övdü ve kadın mutlulukla ışıldadı. Pamuk Prenses büyüdü ve her yıl güzelliği daha da parladı. Ve şimdi bir kez daha aynaya konuşurken, kraliçe yanıt olarak şimdi dünyanın en güzel değil, Pamuk Prenses olduğunu duydu. Kraliçe buna kendi sarayında katlanmayacaktı. Sadık hizmetçisine, prensesi geçilmez bir çalılığa götürüp öldürmesini emretti. Ama hizmetçi, kraliçe uğruna bile tatlı kızı öldüremedi. Prensesi karanlık bir ormana getirdi ve gitmesine izin verdi. Ve kendisi kaleye döndü ve kraliçeye emrini yerine getirdiğini söyledi. Uzun bir süre prenses, her türlü orman sakininin kendisine yardım ettiği yolda ormanda dolaştı. Pamuk Prenses onlara çok nazik davrandı ve bu nedenle güçlü arkadaş oldular. Akşama doğru prenses yanlışlıkla küçük bir eve rastladı. İçine girdi ve evde kimsenin olmadığını gördü. Masa yedi kişilikti ve yatak odasında yedi bebek karyolası vardı. Ve bu evdeki her şey çok küçüktü. Bu nedenle Pamuk Prenses burada yedi küçük insanın yaşadığını fark etti. Uzun ve zorlu bir yolculuktan sonra yataklardan birine uzandı ve derin uykuya daldı. Yedi cüceler gece geç saatlerde eve döndü. Beklenmedik bir misafirin ortaya çıkması karşısında çok şaşırdılar. Uyuyan Pamuk Prenses o kadar çekiciydi ki cüceler uyumasına izin verdiler ve onu uyandırmadılar. Sabah geldi. Pamuk Prenses uyandı, yedi cüceyi gördü ve korktu. Ama ona şefkatliydi ve kız talihsizliğini anlattı. Pamuk Prenses'i hemen sevdiler ve cüceler onu onlarla kalmaya davet etti. Dahası, evle ilgilenmeyi kabul etti, yemek pişirme, yıkama ve temizlik. Her sabah cüceler altın ve değerli taşlar çıkarmak için dağlara giderler ve gece geç saatlerde geri dönerlerdi. İşe giderken, Pamuk Prenses'i kötü üvey anneden korktu ve kapıları yabancılara açmadığı konusunda uyardılar.
Bu sırada kraliçe her zamanki gibi sihirli aynayla konuşmak için gizli odaya gitti. Ama ayna birdenbire onun dünyanın en güzel değil, Pamuk Prenses olduğunu söyledi. Prenses hala hayatta ve evde cücelerle yaşıyor. Kraliçe çok sinirlendi ve Pamuk Prenses ile kendisi ilgilenmeye karar verdi. Gizli bir odaya gitti ve orada zehirli zehirli bir elma pişirdi. Dışı çok güzeldi ama biri bir parça yerse kesinlikle ölürdü. Elma hazır olunca kraliçe eski bir tüccara dönüştü ve cücelerin evine geldi. Tatlı yaşlı kadını görünce Pamuk Prenses ona üzüldü. Hiçbir şeyden şüphelenmedi ve evi terk etti. Yaşlı kadın kıza olgun bir elma verdi ve bu elmayı yerse sonsuza kadar genç ve güzel kalacağını söyledi. Pamuk Prenses ona inandı ve elmayı ısırır ısırmaz öldü ve nefes almayı bıraktı. Memnun kraliçe saraya gitti. Akşam cüceler işten döndüler ve Pamuk Prenses'in yerde yattığını gördü. Nefes almıyordu. O kadar yüksek sesle hıçkıra ağladılar ve ağlamalarını yakındaki ormanda avlanan yakışıklı prens tarafından duyuldu. Bütün hayvanları korkutan nasıl bir ulumanın ortaya çıkması onun için ilginç hale geldi. Prens cücelerin evini bulduğunda Pamuk Prenses'i gördü. O kadar güzeldi ki genç prens ona hemen aşık oldu. Cüceleri onu kaleye götürmeye ikna etti çünkü orada Pamuk Prenses'i tedavi edebilecek doktorları var. Cüceler buna izin verdi. Sonra prens, hizmetçilerine prensesi omuzlarında taşımalarını emretti. Ve onu taşırken, hizmetkarların bir çalılığın üzerine tökezledikleri ve sarsıntıdan Pamuk Prenses'in ağzından zehirli bir elma parçası düştüğü ve o uyandığını gördü. Genç prensi gören kız da ona aşık oldu ve onunla evlenmeyi kabul etti. Ayrıca kötü üvey annelerini düğüne davet ettiler. Pamuk Prenses'in hala hayatta olduğu ve şimdi onu uzun ve mutlu bir yaşamın beklediği öfkesinden, kraliçe sihirli aynayı kırdı ve ona bir daha hiç bakmadı. Bir zamanlar on iki güzel kızı olan bir kral varmış. Hepsi birlikte geniş ve güzel bir odada yaşıyorlardı. Kral, prenseslere çok düşkündü ve onları ciddiyetle büyüttü. Kızları yatağa gittiğinde kapılarını anahtarla kapattı. Ama her sabah tuhaf bir şey oldu. Prensesler odadan çıktıklarında ayakkabıları bütün gece dans ediyormuş gibi mahvolmuştu. Kral, kızları için her gün yeni ayakkabılar almak zorunda kaldı. Prenseslerin bilmecesini kimse çözemezdi.
Bir keresinde kral, biri ayakkabıların gizemini çözerse kızlarından biriyle evleneceğine söz verdi. Ek olarak, kazanan kralın varisi olacak. Ama cesaretin bunun için sadece üç günü üç gecesi vardır, aksi takdirde idam edilecektir. Krallığın pek çok genç adamı ve yabancı prensler şanslarını denemeye geldi. Gece ve gündüz on iki prensesin yatak odasının kapılarını korudular. Ama hiçbiri bu bilmeceyi çözemedi. Ve böylece başka bir genç adam şansını denemeye karar verdi. Saraya giderken yaşlı bir büyükanne ile tanıştı. Çok acıkmıştı ve bir parça ekmek istedi.
Okay.
Genç adam tüm yemeğini yaşlı kadına verdi. Büyükanne çok mutluydu çünkü hiç kimse ona karşı bu kadar iyi davranmamıştı. Minnettarlığın bir göstergesi olarak genç adama giyen kişiyi görünmez kılan sihirli bir pelerin sundu. Ayrıca yaşlı kadın, prenseslerin vereceği hiçbir şeyi içmemeyi emretti.
Okay.
Genç adam ona teşekkür etti ve kaleye gitti.
Thank you, thank you.
Genç adam geldiğinde kral onu sevinçle karşıladı ve onu prenseslerin odasına götürdü. Genç adam kapılarını korumaya başladı. Akşama doğru ablası ona bir kadeh şarap ikram etti. Yoldaki genç adam çok aç ve susamıştı. Yaşlı büyükannesinin sözlerini unuttu ve tereddüt etmeden bardaktan içti. Kısa süre sonra uykulu hissetti ve uykuya daldı. Genç adam bütün gece uyudu ve uyandığında çoktan sabah olmuştu. Prensesin bardağına uyku hapı koyduğunu fark etti. Sonra genç adam yaşlı kadının sözlerini hatırladı. Akşama doğru en küçük kız kardeş ona bir kadeh şarap ikram etti. Ama bu sefer dikkatliydi. Genç adam bardağı alıp prensese teşekkür etti. Ayrıldığında şarabı yakındaki bir vazoya doldurdu. Gece düştüğünde genç adam sihirli pelerinini giydi ve hemen görünmez oldu. Sessizce prenses odasına girdi ve tüm prenseslerin en iyi havai fişeklerini giydiklerini gördü. Sonra duvara gittiler ve genç adamın uyuyup uyumadığını dinlemeye başladılar. Genç adam onlarla oynadı ve yavaşça horlamaya başladı. Kızlar onun uyuduğuna ikna olduklarında ablası yatağını kaldırdı. Aynı yerde gizli bir giriş açıldı ve prensesler oraya inmeye başladı. Genç adam onları takip etti. Adımlar sona erdiğinde kendilerini muhteşem bir ormanda buldular. Ağaçlardaki yapraklar saf altındı. Genç adam yanına bir dal aldı ve prensesleri takip etmeye devam etti. Uzun bir yolculuktan sonra göl kenarında durdular. On iki yakışıklı prens, botlarında kızları bekliyordu. Prensesler teknelerine bindiklerinde, görünmez genç de onlardan birine atladı.
Prensler onları nehrin karşısına taşıdılar ve büyük, güzel bir kaleye ulaştılar. Ondan güzel müzik geliyordu. Kaleye giren prensesler dans etmeye başladı. Bütün gece acımasızca dans ettiler. Elbette bu, ayakkabılarını kullanılmaz hale getirdi. Sabah prensesler teknelerle evin yan tarafına doğru yelken açtılar. Ormanda tekrar yürüdüler ve uzun merdivenlerden odalarına çıktılar. Genç adam on iki prensesin ayakkabılarının bilmecesini çözdüğü için mutluydu. Yakında kral genç adama göründü. Genç adam ona gördüğü her şeyi anlattı.
No.
Kral ilk başta ona inanmadı ama sihirli bir ağaçtan altın bir dal gösterdi. Kral, genç adamın doğruyu söylediğini anladı ve sözünü tuttu.
Okay. Yeah!
Genç adamın on iki prensesten herhangi biriyle evlenmesine izin verdi. Genç adam, ilk görüşte aşık oldukları için en küçük kız kardeşi seçti. Bir süre sonra genç adam ve genç prenses evlendi. Ve sonsuza kadar mutlu yaşadılar.